Belediyeler altyapıdan sağlık ve temizlik faaliyetlerine, doğumdan ölüme, sokaktan çarşı pazara kadar hayatın her aşamasında insanımıza yardımcı olur.
Yeniden Refah Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve Seçim İşleri Başkanı Cengiz Zor, parti genel merkezinde basın mensuplarıyla bir araya geldi. Partisinin yerel seçimlere tek başına gireceğini açıklayan Zor, belediyeleri kazanmaları halinde gerçekleştirecekleri vaatleri anlattı. Zor, milli görüşün yerel yönetimlerde ileri bir demokrasi ve medeniyet tasavvufunun pratiğinin belediye uygulamalarında göründüğünü söyledi. Yerel yönetimin insanların hayatının her anına dokunduğu için çok önemli olduğunu vurgulayan Zor şöyle dedi.
Çarpık ve çürük betonlaşma, tıkanan ulaşım, hayat pahalılığı, çevreye duyarsızlık, kültürel çoraklık, sosyal bozulma arasında bunalım geçiren insanlarımızın yeniden refah belediyeciliğine olan ihtiyacı zaruret ölçüsünde hayati bir meseledir. Bizler bu belediyeleri kazanınca adeta belediyecilikte devrim yaşandı. Altyapı başta olmak üzere çevre düzenlemeleri, çöp, çamur, çukur sorunlarının giderilmesi, ulaşımda tramvay ve metroların yapılması, sosyal yaşamda huzur evleri, aşevleri ve misafir evlerinin yapılması, mahallelerde çok amaçlı salonların yapılması, belediyelerin kendi ihtiyaçlarını karşılayacak küçük orta boy işletmeleri kurulması, cenaze nakil araçlarının hizmete alınması ve taziye çadırlarının kurulması, öğrencilere burs verilmesi ve benzeri nitelikte pek çok hizmetin insanımıza buluşturulması sağlanmıştır.
Milli Görüş'ün bin dokuz yüz doksan dört yılında devraldığı belediyelerde insani yaşamın merkezine aldığını söyleyen Zor, çöp, çamur, çukur, imar problemli, trafiği kilitlenmiş yollar ve altyapısı olmayan yaşam alanları gibi problemlerin Milli Görüş Belediyeciliği ile çözüme kavuştuğunu belirterek şunları kaydetti.
Bu memnuniyetten dolayı insanımız birbirlerine bu belediye başkanlarımız başkan ise diğer başkanlık yapanlar ne idi? Latifelerini yapmıştır. İnsanımız milli görüş belediyeciliği ile adeta derin ve temiz bir nefes almıştır. Biz daha işe başlarken besmele çekip rüşvet alan da rüşvet veren de melundur hadisi şerifini belediyelerimizin giriş kapılarına asmış ve buna göre tepeden tırnağa herkesin hiza istikamet almasını sağlamışızdır.
otuz bir Mart yerel yönetimler seçimlerinde Türkiye'nin tekrar Yeniden Refah Partisi ile huzur, barış, adaleti ve refahı yaşayacağına vurgu yapan Zor sözlerini şöyle sürdürdü.
Bütün teşkilatımız bu an itibariyle seçime hazırdır. Büyükşehir başta olmak üzere seksen bir il, dokuz yüz yetmiş üç ilçe ve üç yüz doksan dört beldede Yeniden Refah Partimiz kendi logosu ve kendi adaylarıyla seçime girecektir.